Şu Ziya'yı bir arayayım.
Efendim?
Aşkım neredesin? Sana geliyorum. Evde misin?
Yok bana gelemezsin ya. Ben evde değilim. Şeydeyim ben. Okuldayım ya.
Ha. Tamam. Sonra görüşürüz o zaman.
Tamam sonra görüşürüz.
Ne oldu lan? Niye tırsın? Kim aradı?
Zehra.
Vay lan. Vay be. Lan yıllarca sen kaçtın, ben kovaladım. Şimdi Zehra şu kapıdan gelse görse bizi, birlikte çalıştığımızı duysa bir yerine iner herhalde kızın.
Tamam be tamam abartma ya. Of.
E komik oğlum.
Bu niye panikledi ki şimdi? Yalan mı söylüyor acaba bana? Yoksa evde mi, okulda değil mi? Allah Allah. Ben önce bir eve gideyim de.
Artık bu iş çok uzadı. Bir nihayete erdirelim Banucuğum.
Banucuğum.
Banucuğum, direktman Banucuğum. Böyle şeyler bekletilmeye gelmez Banucuğum.
Sen yine ne saçmalıyorsun?
Şöyle ki, Banu Hanım bilirsiniz aşk çok özel bir duygudur. Aşık olan insan her şeyi göze alabilir. Öyle ki katil olmak zorunda bile kalabilir.
Anlamadım.
Şaşırmadım. Şimdi Banu Hanım, Banucuğum, Banu ben denişik bir kalbe sahibim. Böyle kolay kolay aşık olan bir kalp değil. Kolay aşık olamıyorum. Ama aşık oldum mu da böyle kendimden geç. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi dünya kendi etrafında dönüyor ya böyle. Ben aşık olduğum kadına birine aşık olursam artık dünya öyle kendi etrafında dönmüyor. O kadının etrafında dönüyor. O derece yani. Özetleyecek olursak Banucuğum ben
Şevket! Oğlum! Ne oturuyorsun oğlum aylak aylak? Şuradan bize iki kahve yap. Hadi koçum. Yavaş hayvan, yavaş, yavaş. Banu Hanım.
Kenan Bey.
Senin kahve fincanına tüküreyim Kenan. Bir bırakmadın ki aşkımızı ilan edelim ulan.
Çocuklar problem çıkarmıyor değil mi?
Yok, hiç Allah için hiç problem yok.
Seni öldüreceğim. Seni kesin öldüreceğim. Bir daha aramıza giremeyeceksin Kenan.
Efendim kardeşim.
Şevket. Sana ihtiyacım var ha.
Neredesin kardeşim? Geliyorum kardeşim. Az kaldı Kenan. Banu'ya olan aşkımın şahidi cansız bedenin olacak. Ne laf ettim be.
Eğer bana yalan söylüyorsan var ya Ziya, bitiririm seni. Yalancı. Hani evde değildin? Ben şimdi gösteririm sana. Aa! Enişte. Eniştem ne yapıyor burada ya? Yoksa Ziya'yı mı öldürecek? Aman Allah'ım.
Güzel ama değil mi?
Ama bunlar gülüşüyor ya. Öldürecek olsa niye gülüşsünler? Ziya'nın eniştemle ne işi olabilir ki? Şimdi anlarız.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.